Herkese merhaba. Livaneli'nin çok sevdiğim, iflas eden komünist sistem için yazdığı, belki de dramla yazdığı eski bir sosyalist olarak bir şarkı var. Sözlerini çok seviyorum o şarkının. Melodisi de oldukça güzel. Her şey satılık. Şöyle başlıyor şarkının sözleri. Haydi çık pazara, her şey satılık. 3.30 paraya her şey satılık. Dostluk, şeref, namus, hep haraç mezat. Üste başta ne varsa her şey satılık. Şimdi bu şarkıyı neden yorumumun en başına aldım? Zira Türkiye'de artık her şey satılık. Taşınmazları Katar'a, taşınmaz malları Katar'a, taşınır malları kamuoyuna satan bir aktör var karşımızda. Yani aslında biz şimdi bu Katar süreciyle birlikte ihalesiz, şeffaf olmayan bir süreçle satılan büyük taşınmazları, muhtemelen çok büyük rakamlara giden ama kaça gittiğini bile bilmediğimiz stratejik satışları tartışıyoruz. Aslında gözlerinizin önünde periyodik olarak kademeli bir satış süreci vardı ve siz bunu görmezden geldiniz. Israrla görmek istemediniz. Sarayın etrafında konuşlanmış ve kendilerini yerli ve milli olarak deklare eden 7-8 tane holding, muhtemelen kendilerine ihale veren aktörlere düzenli olarak yüzde veren bu aktörler yolcu, geçiş garantili, müşteri garantili, hasta garantili, hastane, havaalanı, köprü yaptılar ve bu ihaleleri şeffaf olmayan bir süreçte alırken millete dolarınızı, euronuzu satın, milli olun, bize destek verin derken bu adamlarla tüm anlaşmaları, hem yapıyı hem kiralamayı hem de müşteri, yolcu ve geçiş üstünden olan tüm anlaşmaları dolarla, euroyla yaptılar ve hazine iflas etti. Hazineyi iflas ettiren bu süreci görmediniz. Şimdi geriye kalan taşınmazlar satılırken ya neden Katar'a gidiyor bunlar diye soru sormaya başladınız. Çok basit. İçerideki ekonomiye dayalı bu tüketim bitti. Dışarıdan para gelmesi gerekiyor ve elde kalan malların o şekilde nakite çevrilmesi gerekiyor. Bir başka satışı hazine sürecinde gördük. <clears throat> Hazinedeki ihtiyaç akçesi bile dolar euro kurunu düzenleyebilmek için reel olmayan enstrümanlarla, işte o YouTube'da tiye alınan şaktadanak işte 100 milyon daha satacaksın, 100 milyar daha satacaksın denilen yöntemle eritildi. Neden? Çünkü AKP'nin PR'a ihtiyacı vardı. Zira siz masa başında enflasyon rakamlarını açıklayabilirsiniz. Masa başında işsizlik oranlarını açıklayabilirsiniz. Masa başında derken işsizleri satabilirsiniz. Enflasyona dayalı üretim yapan esnafı, sanayiciyi satabilirsiniz. O rakamlarla oynayabilirsiniz. Tüketici güven endeksini masa başında kendi oluşturduğunuz enstrümanlarla gerçeği yansıtmayacak şekilde açıklayabilirsiniz. Tüm bunları yapmanız mümkün ama kur reel ekonomidir. Onu açıklayamazsınız, onun üstünde oynayamazsınız. Onun değeri piyasadaki bir karşılığı vardır. Bunu dengeleyebilmek için AKP'nin karar alıcıları ihtiyaç akçesi dahil olmak üzere eksiye giderek hazineyi boşalttı. AKP'nin bir başarısı varmış gibi, ekonomik bir başarısı varmış gibi göstermek için ekonomik krizi, kendilerinin sebep olduğu bu talan sisteminin sebep olduğu ekonomik krizi göstermemek için aslında hazinenizi sattılar. Katar'a taşınmazları satmadan önce. Bu ortaya çıkınca damadı sattılar. Merkez Bankası Başkanı'nı sattılar. Tüm bunlara uyanmadınız. Şimdi elde avuçta kalan son taşınmazları satarken şahsım ülkesi tenzilatlı satışlarını devam ettirirken yavaş yavaş soru sormaya başladınız. Ne oluyoruz diye. Bakın, aslında bir ülkenin zarar eden kitlerini, kamu iktisadi teşebbüslerini, kamuya zarar veren, açık veren kitlerini özelleştirmesi, farklı ülkelere, dış yatırımcılara satması başarıdır. Ama AKP bunu yapmıyor. Bir, kar eden kuruluşları ya da çok değerli, büyük paralar kazanan kuruluşları satıyor. Limanları satıyor, işte borsayı satıyor. Zarar eden şeyleri satmıyor. Yapıları ya da yatırımları satmıyor. İkincisi, böyle bir satış olsa bile buna bir liste fiyatı belirlersiniz, şeffaf bir ihale süreci yaparsınız, tüm yatırımcıları davet edersiniz. Konsorsiyum oluşturması için yerli yatırımcılara, dış yatırımcılarla ortak hareket edebilmeleri için bir şans tanırsınız. Ve bu süreçten sonra dersiniz ki bakın ey millet, bunlar zarar ediyordu. Biz bunları ekonomiye kazandırdık. Bir, artık zarar etmeyeceğiz. İki, oradan elde ettiğimiz şu parayla o rakamı deklare edersiniz. Bu parayla da şu yatırımları yapacağız, size şu istihdamı sağlayacağız ya da şu altyapı sorununu, şu enerji sorununu çözeceğiz, size şu istihdamları sağlayacağız gibi açıklamalarda bulunursunuz. Kim neyi kaça sattığınızı bilir, kim o parayı nerede kullandığınızı bilir ve bir şeye gelmiş olursunuz. Bakın, Türkiye Sağlık Bakanlığı batılı ilaç firmalarına çok yüksek oranda borç taktığı için konuşulan rakam 2,4 milyar dolar gibi bir para ödenemediği için Batı'da çok daha başarılı ve güvenilir olan korona aşılarını satın alamıyor. Bundan çok daha başarısız olan ve hiç de güvenilir bir rejim olmayan Çin'den 3 katı fiyatına yüksek oranda aşılar satın alıyor. Zira diğer taraftaki borçlar kapatılmadığı için bu aşıları talep etse bile alamayacaklar. Yani aslında sağlığınızı sattı bu süreç. Şeffaf olmayan ve örtülü bir şekilde yoluna devam etmeye çalışan bu süreç sağlığınızı da satmış oldu. İhaleler şeffaf olmadığı için, yatırımlar şeffaf olmadığı için sağlığınız da bu yatırımların getirdiği çöküntü üstünden tehlikeye girmiş oldu. Peki tenzilatlı satışlar sadece taşınmazlarla mı alakalı? Hayır. Sadece taşınmaz mallarla alakalı değil, taşınır mallar, iki ayaklı mallar da satılıyor. Reform yapacağız. Hukuku önceleyeceğiz. Artık istikametimiz AB'dir dedikten sonra ortaya çıkıp konuşan mallar satıldı. Partinin özgül ağırlığı satıldı. Köşe yazarları satıldı. Yetti mi? Hayır, yetmedi. Orada durdular mı? Hayır, durmadılar. Zira durma şansları yok. En son bir fecaat yaşanıyor Türkiye'de. Bu fecaatı kısmen görünür kılabilmek için İstanbul Belediye Başkanı çıktı, dedi ki yeter. Günlük ölü sayısı, İstanbul'daki koronadan ölü sayısı tüm Türkiye'de açıklananın çok daha üstünde. Bunları açıklamayacaksanız ben bu vebale girmeyeceğim ve ben bu ölüleri açıklamaya başlayacağım. İnsanlar da bunu görmeye başladılar. İşte sosyal medyada gasılhanelerdeki koronadan vefat etmiş meftaların tabutlarını yayınlamaya başladılar. Fotoğraf aksettirilenden çok çok daha kötü olunca Sağlık Bakanı geri adım atmak zorunda kaldı. Ve dedi ki biz işte her vakayı açıklamıyorduk. İşte şu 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 kademelerdeki vakaları açıklıyorduk. Ondan sonra iş daha da büyümeye başladı. Yani muhtemelen şu anda dünyada virüsün en kontrolsüz şekilde yayıldığı, bizim şehirleşme, saçma sapan şehirleşme, her şeyi nakite çeviren, insanları işte 15 milyon insanı, 10 milyon insanı, 5 milyon insanı bir şehre tıkıp oradaki rant ekonomisinden, imar üstünden para kazanayım diye şehirleri yaymayan ve rant ekonomisiyle para kazanmaya çalışan bu talancı zihniyetin oluşturduğu şehir yapısından dolayı muhtemelen koronanın en hızlı yayıldığı, en süratli yayıldığı ülkelerden bir tanesi Türkiye. Sadece Avrupa'da değil, bütün küresel eksende ölçtüğümüz zaman karşımızda böyle bir tablo var. Bu rakam ortaya çıkınca, daha doğrusu bu ölüler, bu hastalık, bu yayılma halk tarafından görünür olmaya başlayınca, kamuoyu araştırma şirketlerinin ortaya koyduğu rakamlar kendi seçmeninin, AKP seçmeninin bile %60'ının 70'inin Sağlık Bakanlığı'nın her gün deklare ettiği rakamlara kesinlikle inanmadığı ortaya çıkınca bu sefer de bilim kurulunu sattılar. Daha doğrusu taşınmaz mallardan sonra bilim kurulunda oturan taşınır malları satmaya başladılar. Neden? Sen bilim adamısın.
Çıkıp şunu söyleyebilirdin. Biz gerçek rakamları alamıyorsak biz nasıl bir strateji belirleyebiliriz? Bizim önümüze gerçek veriler koyulmuyorsa, ölen insan sayısı, virüsün bulaşma sayısı, yoğun bakımlardaki yoğunluk, hasta sayısı, tüm bunları benim önüme koymazsanız ben nasıl bir strateji belirlerim kardeşim? Benim görevim buraya kadardı. Ben siyasetin PR'cısı değilim, ben bilim adamıyım ve bu rakamlarla daha fazla strateji geliştiremeyeceğim için, bu rakamlarla bilime hizmet edemeyeceğim için istifa ediyorum. Ey millet, bu rakamlar okunacak gibi değil, sizi siyasilerle baş başa bırakıyorum demediğiniz için sizi satmakta sonuna kadar haklıdır siyasiler. Çünkü siz belki de çok küçük rakamlarla orada aldığınız işte huzur hakkıyla birlikte gözlerinizi kapattınız, bedelinizi aldınız, bu satışı sonuna kadar hak ettiniz. Siz satılmak üzere görevlendirilmiştiniz, süreniz doldu ve satıldınız. Yalnız son sözüm tüm bunlardan sonra tüm bu satış periyotları gözlerinizin önünde oldu. Muhtemelen işte kıyamete inanıyorsanız şayet, kıyamet günü AKP şöyle diyecek onlara hesap sorulduğu zaman, biz bunları şeffaf bir şekilde yaptık. Bu halk da, bu AKP'li halk da bize destek verdi. Her şeyi biliyorlardı. Hiçbir şeyi gizlemedik. Kanunlarla nasıl oynadığımız, yüzdeleri nasıl aldığımız, tüm ihaleleri aynı şirketlere verdiğimiz, rakamları gizlediğimiz ve bunları inanarak, bilerek bizi savundular. En son orada hesaba çekilirken sizleri satacaklar ve bu ülkenin mazlumları da şahitlik yapacak. Diyecekler ki evet, biz de oradaydık, biz de gördük, çok doğru. Herkes her şeyi biliyordu. Herkes ve her şeyin gözü önünde tüm bunlar vuku buldu. Onlar da destek verdiler. Satışın son halkası siz olacaksınız. Hakim ve savcıları söylemiyorum bile. Onları zaten satmaya başladılar. Kardeşim niye tutuksuz yargılamıyorsun diye. Henüz çok büyük bir baskı olmadığı için onlar bunu hissetmiyorlar. Ama sistem kırıldığında tüm geçmişte yanlış yapmış, bir şebekeye çalışmış hakim savcılar gibi onlar da günü geldiğinde bu yaptıklarının hesabını mutlaka verecekler. Benim son satış tavsiyem AKP iktidarına ve saray rejimine aslında kar edebileceğiniz bir opsiyon daha var. Böyle bir satış tarihte görülmedi. Bence bu satışın yayın haklarını Katarlı bir firmaya verin. Katarlı bir firma naklen bir dizi çeksin ve bu satışı yayınlasın. Emin olun tüm dünya televizyonları bu satışın dizisini satın alırlar. Tüm dünyada bu yok satar. Satışı nakite çevirip dizisini yapan iktidar olarak da tarihe geçmiş olursunuz. Müthiş bir para kazanırsınız. Ben sözlerimi isterseniz başladığım şiirle, Livaneli'nin o şarkısıyla bitireyim.
Şarkı şöyle devam ediyor. Pazar malı olmuş babanın ismi, aileden yadigar takı satılır, mezatlara düşmüş annenin resmi, kararmış gözlerin akı satılır. Tüm aklar satıldığı gibi gözlerinizin akına kadar haraç mezat olmuş bir ülke var karşınızda. Hepinize hayırlı işler diliyorum.